İstanbul, e, siyaset hattını gençlerle beraber daha hızlı ve daha gerçekçi kuruyor. Yani Ankara biraz daha ya, ya Ankara gerçekten ben epeydir gitmiyorum. Önümüzdeki günlerde gideceğim inşallah. Önümüzdeki, e, pazartesi gibi düşünüyorum ya da işte bakacağım artık ne zamansa. Ankara enteresan arkadaşlar. Oraya gittiğimde orada ekonomik kriz de yok. Orada kafalar bir dünya başka çalışıyor. Her şey başka dönüyor yani orada. Gittiğimde oradan yayın yapıp söylüyorum ya burada dünya farklı dönüyor diye. E, C H P de Ankara İstanbul arasında bence zaman zaman sıkışıyor. Tam böyle bu hızlı gençleri de adapte edeceği siyaseti yani böyle yolda bir şekilde kendini şekillendirip çözmeye çalışıyor. Özgür Özel'in açıklamaları da bu yönde fakat o da şunu yakalamış vaziyette. Şimdi bu cunta açıklaması, işte cuntacı başı falan dedi ya Erdoğan için. Tabii çok tepki geldi. Hani bakanlardan tutun, Beştepe'den, bürokrattan, aşağıdan, yukarıdan herkesten tepki gelince Özgür Özel orada damarı yakaladığını fark etti anladığım kadarıyla. Erdoğan çünkü cevap da vermişti ona. Al bak sana asıl cuntacı zihniyet sizsiniz diye. O cunta aşağı, cunta yukarı açıklamaları devam ediyor. Yani şunu demek istiyor. Ben sizin damarınıza, damarınıza, damarınıza basmaya devam edeceğim diyor Özgür Özel de.
Gerçek yüzünü bundan sonra para bulmak için gittiği her yerde ve gezdiği her yerde yüzüne karşısına söylenecek olan şu. Kendin söyledin. Sen buradan topladığın paraları Türkiye'nin demokrasiden otokrasiye geçmesi sırasında kullanmak için biriktirmişsin. Buradan ilan ediyorum. Bir darbe vardır. Başında bir cunta vardır. Cuntanın başı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Cuntanın mali ayağının sorumlusu Mehmet Şimşek'tir. Hesap verecektir.
Ya Mehmet Şimşek tabii nefret ediyor bundan. Çünkü paranın olduğu yerde cunta olmaz, cuntanın olduğu yerde para olmaz. Yani araba nerede, para nerede <laughs> ilişkisi gibi düşünün siz bunu en basit haliyle. Fakat şimdi burada olaylar Carl Schmitt'in egemenlik teorisine geliyor. Egemenlik teorisi tamamen, e, küreselleşen dünyada aslında geçerliliği yok normalde. Fakat dünya artık küreselleşmekten kendini geriye doğru çektiği için, çekmeye çalıştığı için en azından Amerika, işte Türkiye bunu, e, yapmaya çalışıyor. Ama bunun için de henüz erken. Çünkü daha Trump'ın mesela işte geldi, attı, tuttu, ona da yaparım, buna da, yani Trump'ın ipiyle kuyuya inilmez demiştik ya daha evvel. Bakın Trump'ın gönderdiği yasalar veya onayladığı yasalar da bir bir mahkemelerden geri geliyor baktığınızda. Ee, Avrupa tam böyle hani bir dakika kardeş ben egemenlik teorisini benimsemiş falan değilim. Biz niye şimdi ikinci dünya hattının ötesine, savaşı hattının ötesine geçelim diye. O vesile bu yine dönersek Ekrem İmamoğlu operasyon meselesine çok erkendi. Yani benim fikrim, Bahçeli'nin dün akşamki yorumu. Çünkü bir de İsrail konusu var. Mesela Özgür Özel ona istinaden de konuşmuş.
Filistin'in ekmeğini yiyen, Yok one minute dedim diye iç politikada konuşan, Mavi Marmara'ya gerekirse ben de bineceğim deyip sonra onları bana mı sor, devrim başbakanına mı sordunuz diyen, Filistin'e gideceğim diye altı kere tarih verip gitmeyen birisi şimdi Trump'ın talimatıyla Netanyahu'yla işi pişirip ortamı hazırlarken bunların adına manşetten müjde veren ya da küfür eden gazete Filistinlilerin bir hicrete, hicrete hazırlandıklarını söylüyor. Tehcire
Yalnız çok acayip iddialar ve senaryolar var. Bunlar bakın iddia diye altını çiziyorum. Şimdi Suriye'de Türkiye'nin varlığı, evet kuzeybatısında ben de gittiğim için biliyorum, çok önemli. Yani Türkiye o sınırı ve ötesini, o şeyi boş bırakamaz. Yani o oradaki yapılar e, vesaire vesaire. Fakat şöyle iddialar dolanıyor. İşte Filistinlileri oradan, yani Filistin'den çıkaracağız, çıkaracaklar ve Suriye'ye taşıyacaklar. Aslında Türkiye'ye değil. Hani iddia bu. Bu çok ciddi bir iddia. Yani yalan da olabilir. Dediğim gibi iddia zaten adı üstünde, o yüzden. Fakat böyle bir plan varsa e, o zaman nerede kaldı iki devletli anlaşma? Nerede kaldı Filistin mücadelesinin anlamı? Yani acayip bir şey, bir durum. Yani bu da Trump'ın isteği. Yani Filistinliler bir zahmet sizi Suriye tarafına alabilirsek biz de oraya Trump Tower olsun, işte bir e, kıyı şeridi olsun, turistler gelsin falan, böyle de şeyler var aklımızda tadında ilerliyor. Yani bu yönde de bir kıyamet kopabilir yani.
hicret süsü veriyorlar. altı yüz yirmi iki yılı Hazreti Peygamber'in Mekke'den Medine'ye zorunlu göçünü bugün Trump'a gönüllü yanlamanın işine alet etmeye çalışıyorlar. Bunlara karşı geçmişte oy veren ne kadar samimi muhafazakar varsa, ne kadar samimi milliyetçi varsa hepsinin önünde saygıyla eğilerek bu utanmazlara diyorum ki siz bu Trump'ın orayı boşaltma, hidrokarbona çökme, oraya Gazze'ye kumarhaneler kenti yapma planına hicret deyip Hazreti Muhammed'i alet ediyorsunuz ya. Yazıklar olsun, yazıklar
Özgür Özel de biraz dini bir boyuttan yaklaşmış ama ben C H P'lilerin çok dini açıklamalar yapması tarafında değilim, ters tepiyor. Aslında tam tersi, AK Parti'nin içerisinde dini meselelerde açıklama yapanların konuşmaları daha anlam kazanıyor. Şimdi gelelim diploma konusuna. Yine döneriz e, kaynana damada, <laughs> merak etmeyin. Ya arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Yani Anadolu pornosuna teşvik gerçekten. Yani böyle bir şey Eee, ben bunun tweetini attım. Millet de bana şey yazdı, Anadolu pornosu ne demek diye. Anadolu'da gerçekleşen pornomsu faaliyetler dedim ya, ne olabilir? Ama ona geçmeden önce, eee, he, şunu vermeyi unuttum. Cem Küçük ve işte adalete ilişkin buyur, buyur, yani Cem Küçük'ün adalet buyurmaları
Yani Yargıtay safhası dahil kemiksiz beş yılı var yani.
ve Şamil Tayyar.
Tabii. Kemiksiz
Bak, yani doğmamış çocuğa don biçmek böyle bir şey herhalde. Daha ortada iddianame yok. İddianame olsa mesela sadece gizli tanıklardan yola çıkmazsınız. Bu arada iddia şu ki böyle onlarca işte elli kişi başvurmuş gizli tanık olmak için. Abi herkes husumeti olan, bak bugün AK, AK Parti'den birini yargılayın. Yani mesela siz Melih Gökçek'i yargılayız, yargılayacağız deyin. Bakın görün kaç kişi gizli değil ha, açık başvuruyor. Bir görelim. Yani bir işler yaptığında ben demiyorum ki kimse suçsuzdur, suçludur diye ama iş alamayan da başvurur. Diyorum ya bak, adamın büyük ortağı dışarıda, hiç adı bile yok. Ne şüpheli, ne sanık, ne tanık. Küçük ortağı içeride. Yani bahaneyle adam ortağı da paketlemiş. <chuckles> Ya inanılmaz yani bu esnada, bu esnada olanlar diye. Şimdi kemiksiz beş yıl doğmamış çocuğa doğum biçmektir. Elde deliller olur, iddianameyi okuruz hepimiz. Deriz ki aa evet doğru söylüyorlar. İşte bu dava bitmez filan.
beş yılı var. Hani buradan ne çıkar çıkmaz bunu zaman içerisinde göreceğiz ama e, ne olursa olsun. Hani eğer Narin cinayeti gibi e, peş peşe duruşmalar yapılır, iddianame hızlı bir şekilde oluşturulur. E, mesela o dava Cumhuriyet tarihinde örneği var mı bilmiyorum ama dört ay beş ay gibi kısa sürede e, bitmişti.
Evet.
O da yerel mahkemedeki sonucu. Nitekim e, diğer e, ilave suçlamalarla ek dava açıldı. Onun tabii istinaf Yargıtay e, safhası da var. Kamuoyunda çok özel bir yer edindi. Bir de tabii bir masum bir çocukla ilgili bir cinayet, hepimizin yüreğini yakan bir mevzu. E, bakın e, onda bile değil mi bir istinaf Yargıtay. Eğer böyle bir e, iki ayda e, duruşma salonunu oluşturup e, günlük peş peşe e, ard arda duruşmalar yapılarak hani bitirilmek istenirse belki bir yıl içerisinde yerel mahkeme safhası bitebilir ama hani istinaftı, Yargıtay'ı düşündüğünüzde e, İmamoğlu'nun yargılama süreci bu seçim sonucuna yetişmez.
Yani bu wishful thinking. Herkes min şeyini, temennisini dile getiriyor. Daha çok T G R T izliyorsanız temenni, e, işte A Haber falan, işte seçime yeter ki yetişmesin. Peki şöyle olursa ne olacak? Diyelim ki haklı çıktılar ve seçime yetişmedi, e, ve hüküm giydi.
Üstüne de bir de İmamoğlu. Ama ortada doğru düzgün delil yok, suç yok ve buna rağmen hüküm giydi diyelim. Peki çıktı da C H P, İstanbul'u, Ankara'sı, osu busu birleşti. Acayip bir şey yaptılar. Seçim propagandası yaptılar ve bu noktada da seçimi diyelim ki kazandılar. E, ne olacak düşünüyorsunuz peki? Mesela ne olacağını? Yani bunun gerçekten hesabının yapılamaması çok ilginç. Hakikaten dünden bugüne. Bence acele işe şeytan karışır derler ya. Şimdi her iki taraftan da şöyle düşünüyorum. Hani bu tarafın hatası ne olabilir? Bu tarafın hatası, yani sonuç olarak iki taraf oldular ya, hatası ne olabilir diye e, iktidarın en büyük hatası e, çok acele etmesi ve velhasıl e, şu anda kamuoyuna bunu anlatamaması. Yani kamuoyuna ben kime sorsam çıkıp AK Partililer de dahil, yani tabii sonuçta siyasi, bak buna bu propagandayı yapanlar da dahil. Yani size televizyon önünde böyle söylemiyor olabilirler.